Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bu enerjimi iftarda yediğim menüye bağlıyorum gerçekten de. Merve enfes lezzetli şeyler hazırlamıştı. El açımı mantısı vardı, köri soslu tavuğu vardı, makarnası vardı. Mis gibi olmuştu. Zaten en sevdiğim yemeklerden biridir makarna. Ben tabii bunları çok fazla yedim. Şiştim, şiştim, şiştim. Sonra dedim ki bir de sahurda dedim pizza hazırlayayım, iyice şişeyim. Bugün de işte sahuru ben hazırlayacağım. Bu biraz Merve'nin işine girecek. <laughs>
Eyo.
Sahuru ben hazırlarken sonrasında da dedim ki video çekeyim. Hem sahuru hazırlamış olurum hem de bir sahur vlogu hazırlamış olurum dedim. Belki sonrasında iftar vlogu da gelir, bilmiyorum. Gelirse de bence izlersiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi biraz kendime geleyim. Çünkü bu yemek yedikten sonra bayağı bir üstüme sanki öküz oturmuş gibi hissediyorum yani, bilmiyorum. Siz de öyle oluyor musunuz? Çünkü bu makarnanın yanına, tavuğun yanına kola içtim. Gazlı içecekler bayağı bir şişiriyor insanı. Yani şu an belki de tıka basa tokum. Sahurda pizzayı nasıl yiyeceğim bilmiyorum. O yüzden yani gazlı içecek çok tüketmeyin yemeğinizin yanına, nacizane tavsiyem. Biraz daha kendime geleyim. Kahvemi alayım. Sonra pizzanın hamurunu yoğurmaya başlayalım sizinle beraber. Güya kahve yapıp gelecektim ama çok tuhaftır ki kahve benim uykumu getiriyor. Milletin normalde uykusunu kaçırır ama ben artık kafein bağımlısı ola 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 benim uykumu getiriyor, yani uykum geliyor. O sırada ben hemen malzemelerimi tezgaha hazırladım ve kendime de sade soda aldım. Belki de bir midemi biraz hafifletir. Biraz içeyim bundan, kendime gelirim. Soğuk soğuk böyle güzel olur. Normalde de sade soda içemiyordum. Hep böyle meyveli soda falan içiyordum. Sonra meyveli sodaların çok zararlı olduğunu okudum. Yani sizler de tüketmeyin bence. Sade soda varken sade soda için. Gerçekten soğuk soğuk böyle iyi geldi. Bu arada pizzanın tarifini de Arif adında bir şeften aldım. Instagram'da keşfettim birkaç gün önce. Çok güzel videoları var. Çok da güzel yemekler yapıyor. Dedim ki ben de Arif Usta'nın, Arif Şef'in tariflerinden pizzamı hazırlayayım. Dediğim gibi malzemelerimi arkaya hazırladım. Çok da basit malzemeler, yani ana temel malzemeleri var. Sadece biraz püf noktalarına dikkat edeceğim. Hamuru yoğurduktan bir saat, 1,5 saat sonra falan açmaya başlayacağım. Çünkü mayalanması ve kabarması gerekiyor. Bu püf noktalara dikkat ede ede pizzayı yapacağız. Çok da lezzetli bir şey çıkacağına eminim ben. Pizzanın yapımında görüşürüz. Selam. Tavamla beraber geldim. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Hemen hamurumun iç harcını hazırlayacağım. Hemen aygazımı yakayım önce.
Bu mutfak işlerini çözüyorum yavaş yavaş. Önce yarım bardak sütümü ekleyeceğim. Ben bu malzemeleri biraz azalttım. Çünkü 4 kişiyiz. 4 kişilik bir tane pizza çıkartacağım. Hepsini yarım bardak ölçekten yaptım. Süt, su ve sıvı yağımı koydum. Bir tatlı kaşığı şöyle şeker koyacağım. Şu aygazın da biraz altını kısacağım. Ve bir pakette kuru maya ekleyeceğim. Sonra da bunu parmak sıcaklığında, yani parmağımı değdirebileceğim sıcaklıkta kapatacağım. Unumun üstüne ekleyeceğim. Şöyle güzelce karıştıracağım. Çalkala hadi adamın birbirine göre çalkala. Kitabını oluyor. Bu arada hemen araya reklam sokuyorum. Sizce bunun markasını tahmin edin. <laughs> Bundan da bunlar şöyle içi boş. 2 su bardağı un koyacağım. Şuradan hemen su bardağını alalım. Bu arada ben buna parmağımı değdirmeye korkarım. <laughs> Şöyle birazcık daha beklesin bu. Birazcık daha altını kısalım. Tarifte 4 bardak diyor. Ben şöyle göstereyim. Bir bardak koyacağım. Ay bir bardak değil, 2 bardak koyacağım onu böyle. Yani yeterli olacağını düşünüyorum. Şöyle gene göstereyim. 2 bardak yeterlidir. Yetmezse zaten sonrasında duruma göre anlayıp ilavesini yaparım. Şunu da şöyle tekrardan bir karıştırayım. Maya harcım oldu. 2 bardak unun üstüne bunu dökeceğim. Ama dökmeden önce tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Tuzu unuttum. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğim una. Tamam. Şimdi ekleyebilirim. Bismillah. Lütfen güzel ol. Utandırma beni. Şimdi de bunu güzelce bir karıştırayım. Sonra da elimle beraber yoğuracağım. Ağzını da kapatıp 1 saat ya da 1,5 saat o duruma göre belli olacak. Bekleyeceğim. Şişmesini bekleyeceğim. Kabarmasını bekleyeceğim. Çok güzel kokuyor. Niye acaba? <laughs> Pizza olacağını sen biliyor musun? <laughs>
Hadi canım, elini korkak alıştırmadan hamura dal.
Hadi dalalım bakalım.
Hadi bakalım.
O bu bayağı bir un isteyecek gibi bence de. Şöyle biraz ekleyeyim.
Yanıyor mu elin?
Mutfakta kendimi bence biraz daha geliştirmem gerek. <laughs> Onun farkındayım.
Sıcak mı çok?
Yani biraz fazla şey yapmışım. Aygazda bekletmişim. O sırada Merve'yle dedikoduya daldık. Ayıptır söylemesi.
Bekleyebiliriz biraz soğumasını aslında.
<laughs> Yo.
Elini yakma.
Ah canım, beni de düşünüyormuş.
Düşünmem mi ya?
Bu un bence buna yeter artık. Bu unu buna yedireyim ben. Sonra da ağzını kapatıp şişmesini bekleyelim hamurumuzun. Bu arada 3 bardak falan oldu yani. 3 bardak un ekledim ben buna şu an. Pizzamın hamuru kabarmaya başlarken ben de boş boş oturmayayım dedim ve malzemelerimi hazırladım. Pizzanın dış harcını hazırlıyoruz şimdi sizinle beraber. Önce biberlerimi yapayım. Buraları böyle hızlandırırım. Daha böyle hızlı geçer. Biberlerimi yaptım. Tabii Merveciğim, aç kapalım orada. Telif hakkı da yemeyelim kardeşim. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki bu kız malzemeleri hazırlarken neden konuşmuyor? İki işi birden yapamıyor mu? Yapamıyorum arkadaşlar. <laughs> Ya elimi keserim, bir zarar veririm yani. O yüzden buraları böyle hızlandırılmış bir şekilde koymam benim için daha kolay olur. Ama şunu da demeden geçemeyeceğim ya. Eski Ramazanlarımızın tadı yok maalesef. Yani bu az.
Hadi be.
<laughs> Çok acıyor.
Yıka elini. Nasıl becerdin bu işi?
İki işi birden yapamadığımı size söylemiştim. Hem konuşup hem de bir şey kesemedim. Parmağım çok acıyor ama Merve kabuklarını halletti. Ben de böyle küçük küçük hemen keseceğim. İşte beceriksizliğime sizler de şahit oldunuz. Bir mutfağa girdiğimde de zaten elimi kolumu bir yerimi kesmesem olmaz. Ne diyordum ben? O eski Ramazanların tadı yok gerçekten de ya. Eskiden ne güzel iftara miftara giderdik. Oraya buraya giderdik. Sultanahmet'te iftar açardım. Ama maalesef artık yapamıyoruz bunları. Umarım bir an önce dünya eski haline geri döner. Bu arada ben biraz daha konuşursam bu sefer de diğer elimi kesmeye başlayacağım. O yüzden buraları hızlandıracağım. <laughs> Bence çok lezzetli oldular. Üstüne baharatını da ekledim. Ve şimdi ısıttığım fırına koyuyorum. Ama acayip uykum geldi. <laughs> Pizzayı attım fırına ve çok güzel oldu. Yani görüntüsü de çok güzeldi. Umarım tadı da çok güzel olmuştur. Ve şu an uzandım kanepeye. Yalnız fark ettiyseniz pizzanın en temel malzemesini kullanmadım. Çünkü kendisinden hiç haz etmem, hiç sevmem. Ablamlar da o şekilde hiç sevmiyoruz. 5 kız kardeş. Zeytin koymadım pizzaya. Merve diyor ki zeytin koyacak mıyız? Böyle bir baktım. Yani Yok. <laughs> Zeytinsiz bir pizza oldu. Güzel de oldu. Ama çok yoruldum. Zaten bu saatlere kadar beklemiyorum ben. Sahurumu hemen yapıp saat 1.30 gibi falan. 2'de en geç yatmış oluyorum. Saat şu an zaten 2 oldu. Pizzanın pişmesiydi, benim masaya kurmam vesaire. Ezanı duyacağım yani bugün ilk defa bence. O yüzden sahuru hazırlamamak benim için daha güzel oluyor. En azından enerjik kalkıyorum. Şu an böyle biraz enerjim bitmiş, uykum gelmiş moddayım. Yani şu an Merve dokunmasa bana, Zeynep hadi kalk sahur yapalım demese kanepede uyuyakalabilirim. Artık sahuruma başlıyorum. Bir dilim pizzamı aldım. Zaten galiba bir dilim yiyebileceğim. Kekik koyacağım biraz. Baharatını pişerken gene koymuştum ama birazcık daha koyayım. Ve tadına da bakayım sizce. Bakalım nasıl olmuş. Beğendin mi Merve? Ketçap mayonezi sıkabilirsin. Ha, güzel oluyor.
Bayıldım.
Belli. <laughs> Hiç konuşmadan yiyor. Acemi şansı vallahi billahi. İlk defa pizza yaptım. Güzel oldu ama be. Ben bu kadar iyi beklemiyordum. Peki pizzayı bıçak ve çatalla yedim. Çok sıcak ondan. <laughs>
Soğumasını bekleyemedik.
Videoyu kapatmayı unutmuşum. Hemen böyle üstümü değiştirdim. Kendimi yatağa attım. Yatış pozisyonu alacağım birazdan. Çünkü aşırı derecede yoruldum bugün. Ve saat de 3'ü geçti. İlk defa bu kadar saat ayakta durabildim. Ama artık yarın sabah öğlene kadar uyurum yani. Top patlası uyanmam. Bir daha da sahur vlog çekebilir miyim bilmiyorum. Bu enerjiyi kendimde görür müyüm? Ama iftar vlogu gelebilir diye tahmin ediyorum. Pizza yapımı da çok kolaydı benim için. Umarım sizler de yaparsınız ve size de kolay gelir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin.